Okulumuzun açılışının 8. yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırlamış olduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yarınlarımızın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin 99. yıl dönümü. 29 Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımın başladığı gündür. Biz Cumhuriyetle buluşuyoruz, onunla yaşıyoruz.
Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Bizim çocuklarımız Cumhuriyet çocukları, torunlarımız, geleceğimiz Cumhuriyet çocuğu. Çok mutluyuz, çok neşeliyiz bugün. 3 yıl pandemiden sonra ilk defa böyle bir salonda program yapma imkanımızı bulduk ve çok coşkuluyuz. Tabii ki okulumuzda yapıyorduk. Pandemi döneminde sizlerden ayrıydık ama okulumuzda biz Cumhuriyetimizi, atamızı, bütün böyle gün ve haftalarımızı hem andık hem kutladık. Hiç ara vermeden eğitim öğretim yılımıza devam ettik, günlerimize devam ettik. Bu coşkulu günde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum sizlere. Cumhuriyetimiz, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, var olsun. Bu ülkemiz uzun yıllar bu güzel bayramı coşkuyla kutlasın diyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Sahne çocuklarımın.
Ey güzel Cumhuriyet!
İyi ki doğdun Hilal Hanım. Nice yıllar çocuklarımıza inşallah güzel güzel bütün kazanımlarını sağlayabildiğimiz eğitim yıllarımız olsun. İnşallah sayılarımız daha çok artsın. İnşallah Cumhuriyetimizle birlikte yıllar yıllar yıllarca bu kutlamaları devam ettirmeyi nasip etsin inşallah. İyi ki doğmuşuz. Harikasınız.
Bir hızla kötülüğü geriliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük.